De. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi e, e, yeni bir sınav parkur alanında bir paralel park girişimi deneyeceğiz e, adayımızla. Adayımız şimdi e, girişine başlayacak. Evet, şu anda tam sağ yaparaktan kelebek camdan pozisyonunu aldı. Evet. Şu anda girişini yapıyor. Arkadaki sarı noktaya, sarı noktaya, sarı noktaya doğru geliyor. Evet. Sarı noktaya geliyor. Buradaki sarı nokta hedefini alıyor yan camdan. Evet. Girişine başlıyor. Tam sol yaparaktan ve sarı çizgiye kendisi iki lastiği eşit bir şekilde, evet, geliyor. Evet. Şu anda tam nizami bir şekilde nizami bir şekilde parkını yapmış oluyor. Evet, bu şu anda nizami park. Evet, yavaş yavaş tekrar sola sinyal veriyor. üç defa sinyal verecek şu anda. Evet, sinyalini veriyor. Birinci sinyal hakkını kullandı. Tekrar ikinci sinyalini veriyor şu anda araçta. Çıkıyor ve park alanından duruyor ve komisyon üyesi ve hocasını alacak ve üçüncü sinyalini verecek şu anda. Evet, şu anda üçüncü sinyalini verdi. Hocalar binecek ve bu andan itibaren de arkadaşımız park alanını terk etmiş olacak. Şu bu şekilde başarılı bir park yapmış olacak. Adayımız da Muammer Samet. İnşallah yarın inşallah geçecek kendisi. Öyle umut ediyorum. Bu kadar. Evet, herkese e, tekrar görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Tekrar yeni bir video e, paylaşımı yapacağım sizlerle. Tekrar görüşürüz.